Merhaba arkadaşlar, hepiniz Elektroteknik YouTube kanalına hoş geldiniz. Çok kısa bir süreç içerisinde hem YouTube'da hem de Instagram sayfamızda çok büyük rakamlara ulaştık, sayılara ulaştık takipçi ve abone sayısı olarak. Bu bizim için çok gurur verici bir şey. Öncelikle hepinize teşekkür ediyoruz. YouTube'da daha önceki videolarımızı izlediyseniz bu seride de yine öğrencilere biraz daha uygulama üzerinden bir anlatım sunmayı hedefliyoruz. Tabii ki de çok daha profesyonel mühendis abilerimiz, ablalarımız mevcut bunları anlatan. Fakat biz biraz daha artık uygulama kısmında eksik olan tarafları tamamlamak istiyoruz. Bu serimizde LTSpice uygulamaları yapacağız arkadaşlar. Birbirinden farklı güç elektroniği topolojilerini incelemeye çalışacağız. Basit topolojiler üzerinden aslında LTSpice'ın nasıl kullanılacağı, devrenin nasıl analiz edileceğini anlatmaya çalışacağım. Tabii konu anlatımı da çok çok az böyle hafif hafif yaptığımız devreler ne işe yarıyor, ne amaçla kullanılıyor, hangi çalışma modlarına sahip onlardan da bahsedeceğiz. İlk videomuzu buck converter'lar yani alçaltıcı çeviricilerle başlatıyoruz. Kısaca devremiz hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Devremiz bir adet giriş gerilimi, bir adet kontrollü anahtar, kontrol anahtarımız diyot, bobinimiz kapasite ve kapasiteye paralel bağlı olan yükten oluşuyor. Arkadaşlar alçaltıcı adı üstünde giriş gerilimi verildiğinde devreye bizim yükümüz üzerinde oluşan çıkış geriliminin ortalaması daima devreyi besleyen kaynak geriliminden düşüktür, küçüktür arkadaşlar. Ve bu devreler basit yapıdadırlar. %90 üzerinde verime sahiptirler. Tabi bu kullanacağınız değerlere göre de verim oranı değişmekte. Kullanacağınız işte bobin, kapasite, yük değerine göre ya da giriş gerilimine göre. Ardından arkadaşlar yükün üzerinden geçecek olan akım değerimiz bizim bobinimiz tarafından, L endüktansı tarafından sınırlandırılıyor. Bundan da birazdan bahsedeceğim. Anlatımı kısa tutmaya çalışıyorum. Dediğim gibi tekrardan farklı önerileriniz ve istekleriniz olursa yorumlarda veya Instagram DM üzerinden bize iletebilirsiniz. Ve bu topolojide arkadaşlar çıkış geriliminin polaritesi sabit. Polaritenin sabit olması demek ne demek? Bizim yük uçlarında oluşacak olan gerilimimizin her zaman pozitif veya her zaman negatif oluyor olması anlamına geliyor. Bu devrede iki adet anahtar mevcut. Başlangıçta da söylediğim gibi kontrollü anahtarımız parantez içerisinde BJT yani transistör olarak belirtmişiz ama bu MOSFET, IGBT gibi farklı güç elektroniği anahtarlama elemanları da olabilir. Bir adet de kontrol anahtarımız yani diyot mevcut.
Birkaç tane kavram var arkadaşlar. Bunlara değinmek istiyorum. İlk olarak anahtarlama frekansı. Anahtarlama frekansı dediğimiz şey bizim devremizde yer alan kontrollü anahtarın bir saniye içerisinde kaç kez açılıp kapandığını belirten frekans değeri arkadaşlar. Ve bu frekans değeri yükseldikçe daha düşük değerlikli kapasite ve bobin kullanabiliyoruz. Fakat yani bu tabi devreyi küçültüyor, bizim için bir avantaj sağlıyor. Fakat anahtarlama kayıplarını arttırıyor. Düşük frekanslı bir anahtarlama yaptığımızda da bu sefer yüksek değerlikli kapasite ve bobin kullanıyoruz. Bu bir dezavantaj. Ama avantaj olarak da anahtarlama kayıpları düşüyor. Bu orana o yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. İkinci olarak serbest geçiş diyodu dediğimiz diyot da arkadaşlar bizim devremizde bobin, kapasite gibi elemanlar enerji depolayan elemanlardır. Ve periyodun bir kısmında bu üzerlerinde var olan enerjiyi boşaltırlar. Ve bu enerjiyi boşalttıkları süreçte devrede akımın sağlıklı bir yol tamamlayabilmesi için bizim serbest geçiş diyoduna ihtiyacımız var. Ve serbest geçiş diyodunun doğru polarlanması sayesinde bu devre tamamlanıyor. Aslında anahtarımızın kesimde olduğu süreçte. Zaten birazdan yine tekrar edeceğim. Serbest geçiş diyodu da bizim için bu yüzden önemli. Akım ve gerilim dalgalığı dediğimiz şey de bizim akım ve gerilimi incelediğimiz aralıkta hangi değer olursa olsun akımın ve gerilimin aldığı maksimum değer ile minimum değer arasındaki farka biz dalgalılık yani ripple diyoruz arkadaşlar. Anahtarımızın, kontrollü anahtarımızın iletimde ve kesimde olduğu iki durum mevcut demiştik. Birisi on, birisi off konumu. Zaten devre şemalarından da görülmekte. Şimdi anahtarımızın on konumunda olduğu durumda arkadaşlar giriş akımı bizim endüktans akımımıza yani bobin akımımıza eşit oluyor. Bu da demek ki bobin üzerinden geçen giriş akımı yüke ve kapasiteye iletiliyor. Yani bizim yük akımımızın endüktans tarafından sınırlandırıldığını aslında anahtar on konumundaki devre şemasından da gözlemleyebiliyoruz. Endüktör manyetik alan olarak bir enerji depolamaya başlıyor ve diyot ters polarlandığı için arkadaşlar anahtar iletimdeyken, bizim kontrollü anahtarımız iletimdeyken kesimde kalıyor diyot ve devre bu şekilde tamamlanıyor. Anahtarımız off konumunda yani kesimdeyken de endüktans üzerinden bir akım akmaya tekrar devam ediyor. Çünkü ne demiştik? Bir önceki devre konumunda yani anahtar iletimdeyken endüktans üzerinde bir enerji depolanmıştı ve bu enerjiyi diğer devre elemanlarına zarar vermemesi için tamamlaması gerekiyor, boşaltması gerekiyor. Bu da serbest geçiş diyodunun doğru polarlanması ile beraber anahtar off konumundayken gerçekleşiyor ve üzerindeki enerjiyi kapasite ve yük üzerinden dağıtıyor arkadaşlar.
Fakat burada bilmemiz gereken 3 adet durum daha söz konusu. Sürekli, süreksiz ve sınırda akım durumları. Sürekli akım durumu dediğimiz şey kesintisiz akım durumu, Continuous Conduction Mode. Grafikte de gözlendiği üzere güç elektroniği derslerimizde hocamızın bize anlattığı, kendisine de saygılar ve selamlar olsun Uğur Arifoğlu'na. Bunu nefes alıp vermemize benzetebiliriz arkadaşlar. Nefes alıyoruz, ciğerlerimizi dolduruyoruz ve ardından nefes verip ciğerlerimizi boşaltıyoruz. Ve bunu sürekli olarak devam ettiriyoruz. İşte sürekli akım durumu dediğimiz şey de bobin üzerindeki akımın sıfırlanmadan, bizim anahtarımızın o akımı sıfırlamadan açılıp kapanmasına biz sürekli akım durumu diyoruz. Yazdığımız notlarda da görüldüğü gibi akım her zaman sıfırdan büyük kalır. Yani endüktör her zaman enerjiyi depolar ve boşaltır. Süreksiz kesintili akım durumu dediğimiz şey de discontinuous conduction mode. Burada da akımımız bir anahtarlama periyodunda sıfıra düşüyor. Yani nefes alıyor, enerjiyle doluyor. Daha sonra enerjisini veriyor ve bir süre enerjiyi verdiği noktada sıfırda bekliyor arkadaşlar. İçindeki tüm enerjiyi boşalttıktan sonra. Sınır kesintili akım durumu, kesintili kesintisiz akım durumu da boundary conduction mode. Burada da şöyle bir durum var arkadaşlar. Bobin enerjiyi alıyor. Üzerindeki akım, ortalama akım tam sıfıra ulaştığı an anahtar tekrar iletime geçiyor ve bu şekilde sınırda çalışma durumu söz konusu. Kullanım alanlarından da burada kısaca bahsettik. Kullandığımız kaynaklarda bu anlatımda DigiKey ve TI yani Texas Instruments gibi platformlar ve aynı zamanda Uğur Arifoğlu'nun Güç Elektroniği Devreleri kitabından da yararlandık. Şimdi geçelim simülasyon kısmına. Videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi simülasyon ekranına geçiş yapıyoruz. Programımızı açtık. İlk önce bizi böyle bir pencere karşılıyor. Burada tabii şematik dosyamızı, devremizi oluşturamıyoruz. O yüzden sağ üstten New Şematik dosyasına tıklıyorum. Buradaki file opsiyonundan da kısa yollarını görerek yine seçenek oluşturabilirsiniz. Open'dan farklı dosyalarınızı açıp Save ve Save As'den de kaydet, farklı kaydet seçeneklerine ulaşabilirsiniz. Üstte kullanacağımız kısa yollardan biraz bahsedeyim. Bu wire seçeneğinden arkadaşlar komponentlerin bağlantılarını yapacağız. Burası GND bağlantımız yani toprak bağlantısı. LabelNet devrede belirtmek istediğimiz giriş çıkış düğüm akım gerilimleri için yaptığımız isimlendirmeler için mevcut. Burada rezistör yani direncimiz, kapasitör, indüktör, diyot gibi kısa yollar mevcut. Direkt bunlara tıklayarak gördüğünüz gibi komponenti alabiliyoruz.
Burada da komponent opsiyonundan diğer elemanlara, diğer elektronik devre elemanlarına ulaşabiliyoruz. Birazdan göreceğiz. Move ve drag seçeneklerinden de sayfa içerisinde yer alan komponentlerin yerini oynatabiliyoruz arkadaşlar. Nokta op seçeneğinden elimizde bu küçük a büyük A text kısmından tabi buraya yazı ekleyebiliyoruz. Nokta op seçeneğinden de elimizde var olmayan, yani bu program içerisinde var olmayan ya da kendi tasarladığımız farklı bir örneğin MOSFET varsa bunun iç direnciydi, VDS gerilimiydi, ID akımı içerisinden geçecek akım değeri dayanabileceği vesaire. Farklı özelliklerde bir komponentse ve kütüphanede yer almıyorsa nokta op seçeneğinden fonksiyonları yazarak oluşturabiliyoruz. Burada cut seçeneğimiz mevcut. Bu da komponentleri silmek için. Burada zoom ve zoom out, zoom back kısmı mevcut. Buradan da devreyi çalıştıracağız. Şimdi kısa bir tanıtımın ardından artık başlayabiliriz. Öncelikle bir DC kaynak ekliyorum. ESC'ye basarak çıkabilirsiniz. Ve bir adet diyot ekliyorum. D tuşuna basarak kısa yoldan bahsetmeyi unuttum. Aynı zamanda klavyenizde V voltaj kaynağı için, diyot için D, bobin için L, direnç için R ve kapasite için C tuşlarına basarak komponentlere de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir yere tıklamanıza gerek yok mouse'la. Şimdi diyot bu şekilde geldi fakat bu yönde değildi benim diyotum. O yüzden CTRL yani kontrole basılı tutarak R'ye basıyorum ve yönünü değiştiriyorum. E tuşuna bastığınızda da mirror yani ayna görüntüsünü elde edeceksiniz. Diyotumuzu ekledik. Ardından bir adet bobinimiz vardı. Diyottan çıkış yapmadan direkt L'ye basarak bobinimi ekliyorum devreye. Bir adet kapasitem vardı. Bir adet de yüküm yani direncim mevcut. Buraya ekledim. Bir adet de kontrollü anahtar ekleyeceğiz. Ben anahtar için MOSFET kullanacağım arkadaşlar. O yüzden komponente tıklıyorum. NMOS kullanmayı tercih ettik bu devrede. Bir adet NMOS buraya ekliyorum ve yine yönünü ayarlayarak bırakıyorum. Diyotumu biraz aşağı çekmek istiyorum. Şu şekilde. Ay, D'sini aldık sadece. Şuradan alalım. Şöyle. Tamam. Yine aynı şekilde voltaj kaynağımda şu iki komponentimi de biraz aşağı çekeceğim. Tamamdır. Şimdi bağlantılara geçelim. V source'dan çıktım. Direkt burada birazcık aşağıya kaymış bobinimiz. Bunu yukarıya alalım. Şimdi wire yaptım. Bu şekilde bakın komponentin içinden direkt geçtiğinizde de bağlantıları sağlıyor aslında. Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok şu şekilde. Ve şu eksenel kolaylık da işimizi çok basitleştiriyor.
Bu şekilde devreyi tamamladık. Ardından şimdi kapasite, bobin, direnç değerleri, gerilim, giriş geriliminin değeri ve MOSFET diyot seçimi kaldı arkadaşlar. Şimdi MOSFET seçimi gerçekleştirirken dikkat etmemiz gereken değerler VDS değeri. Kaynak gerilimimizden büyük olmalı ki dayansın üzerine düşen gerilime. ID içerisinden geçecek olan akım değerine dayanması lazım arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Bir adet de diğer bir parametremiz RD10 değeri. Bu RDS10 değeri içerisindeki direnç değeri arkadaşlar. İletim kayıplarının düşük olması için olabildiğince düşük seçilmesi gerekiyor. Sağ tık yaparak NMOS'un üzerine Pick New MOSFET diyorum. Bizim devremizin giriş gerilimi arkadaşlar 12 volt ve çıkışta da 6 volt gözlemek istiyorum ben. Yani bizim duty cycle oranımızda, D oranımızda 0.5 olacak ki zaten buck converter'lerde 0.5 ve ondan daha küçük değerlerdir ki çıkışta daha küçük bir gerilim gözleyelim. Ben bakıyorum bu Alfa Omega'nın AO6408 modelini seçeceğim. VDS değerimiz 20 volt. Zaten giriş gerilimi 12 volt belirleyeceğiz demiştim. R10 değeri 12 miliohmmuş. Bakın burada görüyorsunuz 20 volt. Bu da yanlış söylediysem. Bu şekilde seçimimi gerçekleştiriyorum. Modelin adı direkt buraya geldi zaten. Diyot seçiminde de arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şeyler. Şimdi genellikle anahtarlama frekansı yüksek olduğu için Schottky diyotlar tercih edilir. Yani anahtarlama frekansının yüksek olduğu devrelerde. Ve devreden geçen ortalama akımı karşılayabilmesi gerekiyor bu diyodun. Çünkü ikinci modda, yani anahtarın off olduğu, kesimde olduğu konumda bizim ortalama akım değerimiz diyotun üzerinden geçecek. Şimdi burada şu breakdown voltajı ve üzerinden geçecek olan akıma göre bir diyot seçmemiz gerekiyor. Ben burada MBR serilerinden bir tane seçeceğim. Daha önce kullandığım bir diyot seçmeyi düşünüyorum. Ya da onu bulmakla uğraşmayalım. Direkt şuradan elimizdeki diyotlardan birini de seçebiliriz aslında. Şöyle olsun. Bunu seçelim. 1N5817 olsun arkadaşlar. Önemli değil. Gördüğünüz gibi direkt Schottky diyodun sembolü geldi. Şimdi bir adet PWM ekleyeceğim. Ondan önce şu değerlerimizi girelim arkadaşlar. Giriş gerilimimiz 12 volt olsun istiyorum demiştim. Ve çıkışta da 6 volt gözleyeceğiz. Direnç, kapasite ve bobin değerlerinin matematiksel hesaplarını şu an burada göstermiyorum. Fakat talep ederseniz bir sonraki videolarımızda bunları da paylaşabiliriz. Sürekli akım, yani Continuous Conduction Mode için, sürekli iletim modu için bir devre tasarlanmış arkadaşlar. Şimdi bobinimizin değerini de girelim.
Kapasitemiz de 200 mikrofarad. Direncimiz de 1 ohm. Burada başka değiştireceğimiz, şimdi arkadaşlar devreye bir adet toprak ekleyeceğiz. Yerini değiştirelim şöyle. Bir adet de PWM eklemek istiyorum. Yine voltage source seçtim. Fakat burada arkadaşlar kapalı kontrol yapmıyoruz. Yani herhangi bir yerden bir geri besleme almıyoruz. Bundan dolayı direkt PWM verip toprağa bağladık gördüğünüz gibi. Şimdi burada artık PWM ayarlarını başlatabiliriz. Tekrardan göstereyim. Burada gerilim kaynağımıza sağ tık yapıyoruz arkadaşlar. Burada DC value ve eğer gerçeğe yakın ideal olmasın diyorsanız tüm elemanlar için geçerli. Bu sağ tık yaparak <coughs> belirlediğiniz değerlere ek bir iç direnç de ekleyebilirsiniz komponentlerinize. Ben burada gelişmişe tıklıyorum ve pulse seçeneğini seçiyorum. V initial 0 giriyorum. V10 değeri 12 volt olsun giriş gerilimimiz. Herhangi bir gecikme söz konusu olmayacak. T-rise ve T-fall dediğimiz şeyler de rise arkadaşlar anahtarın kesimde yani off olduğundan on olduğu duruma, iletim durumuna geçerkenki süreci. Fall ise tam tersi iletimden kesime yani on konumdan off konumuna geçerkenki süreç. Ben bunları bir nanosaniye gireceğim. T10 dediğimiz şey de MOSFET'in iletimde kalma süresi. Bizim frekansımız, anahtarlama frekansımız 25 kHz olarak belirlensin arkadaşlar. Şu an bu devrede o şekilde belirleyelim. Ve periyodumuz ne olacak o zaman? Bizim periyodumuz 1 bölü F'ti değil mi? T eşittir 1 bölü F'ti. Bizim frekansımız 25 kHz olduğuna göre burada elde edeceğimiz periyot değeri bizim 40 mikrosaniye olacak. Onu da girelim. T10 dediğimiz şey de bizim duty cycle oranımızla periyodumuzun çarpımı bize T10 değerini veriyor arkadaşlar. Bizim anahtarımızın iletimde kalmasını istediğimiz süreç neydi? 0.5 duty cycle'da. O zaman T10'umuz da 20 mikrosaniye olacak. Ok diyorum ve ayarları kaydettim. Bakın buraya hemen pulse ayarları geldi. Bunu tutarak sayfanın uygun gördüğünüz herhangi bir yerine ekleyebilirsiniz ki devrenin içerisinde kalabalık yapmasın. Şimdi geldik analiz kısmına. Buradan run diyerek devreyi çalıştır diyorum. Fakat LTSpice'da şöyle bir güzellik de mevcut arkadaşlar. Transient analiz, AC analiz, DC sweep, gürültüler, DC transfer, DC op, frekans cevabı, bunların hepsini ayrı ayrı gözlemleyebiliyorsunuz.
Burada iki durum var. Transient analiz ve DC analizin farkı nedir? Diğerlerini daha detaylı diğer uygulamalarımızda, videolarımızda anlatacağız. Fakat burada neden DC analiz yapmıyoruz? Çünkü bizim zamana bağlı elemanlarımız var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi elimizde var olan bobin ve kapasite özellikle bizim anahtarlama frekansımıza bağlı olarak burada zamansal bir değişim söz konusu. Enerji depolanıyor, boşaltımı var, akım ve gerilimde farklı değişiklikler oluyor. Birazdan grafiklerini gözleyeceğiz. Burada o yüzden zamana bağlı değişimler söz konusuysa gerilim ve akımlarda transient analiz yapıyoruz ve genelde anahtarlamalı devrelerin analizinde transient analiz kullanılıyor. Dinamik analiz de diyebiliriz. Ve burada analiz yaptığımızda, devreyi çalıştırdığımızda göreceksiniz ki zaman grafiklerini, yani gerilim ve akımın zamanla değiştiği grafikleri gözlemleyeceğiz. DC analizi tercih edersek de DC analiz bize DC çalışma noktasını veriyor arkadaşlar. Statik analiz yapıyor ve zamanla değişen herhangi bir değer söz konusu olmadığı durumlarda kullanıyoruz. Dediğim gibi sabit DC akım ve gerilim değerlerini bize veriyor. Zaten şimdi öncelikle bir transient analiz yapalım. Burada stop time'a 5 milisaniye vermek istiyorum. OK dedik. Bakın hemen grafik ekranı açıldı. Ben şimdi bu grafiği kapatıp bu pencereyi büyütüp tekrar run'a bastığımda yine aynı şekilde bu ekran açılacak. Burada devreyi biraz yakınlaştıralım. Şimdi bizim ilk önce sürekli akım modunda çalışıyor demiştik. Bunu anlayabilmek için ne demiştik? Bobin üzerindeki akımı incelemek istiyoruz ama önce giriş gerilim ve PWM'i karşılaştıralım. Bakalım bizim PWM'imiz doğru geliyor mu? Şimdi bakalım, PWM'i seçtik. Bakın gördüğünüz gibi 0'dan 12'ye kadar sağlıklı bir PWM sinyali alıyoruz. Şu şekilde tutup yakınlaştırdığımda da oluşturduğum kare dalgaları görebiliyorum arkadaşlar. 0'dan 12 volta kadar. Şuna tıkladığımda tekrar aynı haline, eski haline alıyor. Aynı şekilde grafiğin üstüne gelip şöyle farklı noktalarını da yakınlaştırabilirsiniz. Buraya sağ tık yaparak bu analizi de kaldırabiliyorum ortadan Delete this trace ile. Şimdi bobin üzerindeki akımı inceleyelim arkadaşlar. Şu şekilde yaklaştıralım. Bobin üzerinden geçen akıma üzerine tıkladığımda bakın gördüğünüz gibi bobin akımı sürekli çalışma modunda olduğu için continuous conduction, yani sürekli iletimde asla sıfıra inmiyor arkadaşlar ve belli bir periyotta, yani belli bir aralıkta ripple görüyorsunuz burada bir dalgalanma. Maksimum ve minimum değer aralığında bobin akımı ilerliyor. Biraz daha yaklaştıralım. Bakın şu şekilde belli bir aralıkta ilerliyor ve burada ortalama bir akım değeri geçecek. Bu grafiğin ortalaması olan akım değeri ise bizim yükümüzün üzerindeki akım değeri olacak arkadaşlar. Şimdi hemen yükün üzerine de bir tıklayalım.
Geliyorum. Bakın yük akımı da gördüğünüz gibi yaklaştırıyorum. Direnç üzerinden geçen akım arkadaşlar bir DC akım. Yani bunun üzerine oturacak. Tam bakın ortalaması. Bobinin maksimum ve minimum değerlerinin ortalaması bizim yükümüzün, direncimizin üzerinden geçen akımı veriyor bize. Bunun dışında kapasitenin gerilimini inceleyelim bir de arkadaşlar. Bunları yine sağ tık yaparak siliyorum buradan, kaldırıyorum. Kapasitenin uçlarındaki gerilim zaten bizim gördüğünüz gibi paralel bağlı olduğu için yükümüzün üzerindeki gerilim olacak. Bunu da bizim giriş gerilimimizle kıyaslayalım. Bakın direkt buraya tıkladığımda zaten giriş gerilimini görüyorsunuz. 12 volt DC düz bir gerilim elde etmişim. Şimdi burada hemen kapasite üzerindeki bakın buradaki gerilimi gözleyebiliyorsunuz. Tepe değeri 6 volt ve bir ortalama gerilim söz konusu. Hemen direncimizi de gösterelim. Bakın bu şekilde oturdu. Bunun dışında yine gözlemlemek istediğiniz farklı değerler varsa göstermiş olduğum şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Bu ve benzeri videolar için bizi takip etmeyi unutmayın. Mutlaka abone olun ve farklı talepleriniz, istekleriniz varsa belirtmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.